Hey, çöp adam arkadaşlarımı kaybettim. Bana çöp adam arkadaşlarımı bulur musun?
Oyuncu aile.
Evet canlar, duydunuz, çöp adam arkadaşlarını kaybetmiş, böyle toplayabiliyoruz. Bak normali bulduk. Burada da kaç tane toplayacağız biliyor musun? Nereden bakabiliyoruz?
Kaç tane, kaç tane, kaç tane?
96 tane çöp adam toplayacağız ve şu an biz en basitini bulduk. Bak burada farklı renkler var. Biz yeşil olanı, açık yeşil olanı bulduk. Burada mesela beyaz olanı veya ne bileyim açık mavi olanı, kırmızı olanı bulduğun zaman en elitleri bulmuş oluyorsun. 96 tane olduğu için bir sürü vardır diye düşünüyorum.
96 her yerde vardır herhalde.
Her yerde olabilir.
Ne oldu, ne bulduk?
Bir şey aldım. Levye aldım sanırım.
Levyeyi nerede kullanacağız? Ay, levye arkamızdan geliyor.
Levye peşimden geliyor. Gelme arkamdan. Orada bir stickman gördüm. Çöp adam gördüm.
Çok komik değil mi ya?
Dostum yakaladım seni.
Aa, oturan çöp adam.
Bu da easy.
Bu da easy.
Bu da yeşil. Başka var mı canlar? Her yerde olabilir ve bu seri halinde de gelebilir. Buraya çıkamıyorum. Levye arkam bırakır mısın dostum?
Çıkamıyoruz. Levyemiz ya. Sen ne ara aldık biz?
Levye peşim bırakır mısın? Orada bir tane daha var.
Kuyuda var mı kuyuda?
Orada bir tane daha var.
Hayır, düşülüyor.
Burada butonlar aktif etmem gerekiyormuş. Önce butonları aktif edeceğim.
Buton nerede?
Güzel. Buradan nereye çıkıyorsunuz siz dostum? Bak gördüm ne?
No danger.
Bak gördüm.
Girme.
Bak gördüm. Levye peşimi bırak dostum. Nerede nerede?
Hayır, şuradan çıkıyorsun.
Buradan mı çıkıyorum?
Levye senin peşini neden bıraksın ki?
<laughs> Nerede?
Aldın onu bir kere. Ağacın üstünde mi?
Hayır. Burada mı?
Niye çıktık biz buraya?
Aa, suda. Nerede dostum? Nasıl girdiniz oraya? Ben niye giremiyorum?
Suya niye giremiyoruz biz?
Ha girdim.
Girdik.
Bu stickman yakaladık. Bu zor olan.
Evet. Hard diyor.
Ha kaçıncı? Nerede canlar? Bulamıyorum ben şu an onu.
Buz.
Bulduklarımız nasıl gösteriyor?
Ya şurada mı?
Burada, burada, burada. Tamam, turuncu olanı bulmuşuz.
Evet.
Turuncu olan bayağı ileride. Hard olan.
Tamam.
Güzel canlar. Buradan nasıl çıkacağım?
Ha, kapıyı bulamadık diyecektim.
Çıkıyormuşum. <laughs> Burada bir tane daha var.
Aa, köpüş stickman bu da bu.
Köpek.
Wuf wuf.
Woof woof stickman. Buldum dostum seni.
Bunu alamıyoruz.
Alamıyor muyum?
Hayır. Bu wuf wuf yok mu acaba?
Woof woof var bence. Woof woof yok mu? Köpek stickman.
Nerede nerede? Hayır.
Hayır yokmuş. Garip değil mi? Yapmışsınız ama.
Onu öyle süs diye yapmışlar.
Dostum.
Alamıyoruz seni. Süs diye yapmışlar.
Şu an güzel gidiyoruz. Orada bir tane stickman daha var.
Ha, şurada şey var.
Karşı tarafa da geçebiliyorum sanırım.
Balıkçı.
Canlar bu tarafı şu tarafı da keşfedemedik.
Kedi stickman var.
Alt tarafta var mı? Alt tarafta bulamadım.
Şeyin çatısında kedi stickman var. Düşüyordun az daha.
Seni aldık dostum. Easy, bu da easy. Balıkçı stickman. Şimdi karşıya geçelim.
Geçtik, karşıdayız.
Çöp adamlar tek tek topluyoruz canlar. Şimdi burada da var mı başka bir? Buraya gidebiliyor muyum?
Aa bak burada, evet ben düşündüm ama biliyor musun?
Benim de aklıma gelmişti. Buradan nasıl çıkacağım?
Buradan devam edeceksin. Yandan yandan.
Hayır.
Bir yandan geç kız, güzel çıktın.
Yandan da çıkamam.
Bak.
Zor bu. Zor. Bir dakika.
Hadi.
Oley.
Evet.
Karşıya gidemez.
Karşıya. Aa, gidiyor.
Gidiyor.
Çok iyi.
Dostum bence burası yanlış yer.
Ama gidemiyorsun buradan. Yandan kenardan kenardan mı gideceğiz acaba?
Çok zormuş.
Aa, aşağıdaymış.
Aşağıda. Aldım. En zorunu buldum. Kırmızı bulduk.
Woohoo!
En zorlarından birini bulduk canlar. Şu an 5 tane bulduk. Demek ki oraya gitmeyecekmişiz. Aşağıdaymış. Güzel güzel.
Tamam.
Çözdük canlar. Şimdi bu tarafa mı gidiyorum?
Burada ne var? Orada bir şey yok. Harfler?
Bir şeylere basıyorsun.
Burada seçeceğim sanırım. 88 R diyor. R nerede? R burada canlar. R'yi seçtim. Bir de A'yı seçeyim.
88 nerede?
88'i nasıl seçeceğim bilmiyorum. Bastım.
Hayır.
Hayır. Buradaki gizemi de belki sonraki bölümlerde seçeceğiz. Burada erimiş bir stickman var.
Aa evet.
Erimişsin dostum. Easy'ymiş bu. Onu da bulduk.
Easy. Ama ortada yani çok normal bunları bulmamız.
Güzel güzel. <laughs> Kalenin içinde var mı bilmiyorum.
Aa evet.
Kalenin içine girelim.
Kapılar sanki açılıyormuş gibi.
Ya 96 tane çöp adam bulacağız ve çok fazla bilmiyorum.
Nerede bulacağız bu kadar çöp adamı? Neredesin?
Neredesin? 96 tane gizem resim, resim, resim.
Neredesin? Aa tabloda.
Buldum seni.
Kral Stickman.
Hayır, alamıyorum. Ama burada tahtta oturuyor. Kral çöp adamımız da tahtta oturuyor. Buldum seni dostum. Ama bu da easy'ymiş. Kolaymış bunlar.
Aa işte yani geliyorsun, buluyorsun, gidiyorsun.
Ama biz kırmızıyı falan da bulduk. Kırmızı turuncu da bulduk dostum. Hepsini bulacağız.
Tamam tamam.
Bulamadığımız stickmanlerin hepsini bulacağız.
Hepsini bulacağız tamam.
Ay bu tarafta parkur koymuşsunuz.
Merhaba dostum. Geçtiniz mi ya? Geçebildiniz mi buraları?
Buradan nasıl geçeceğim? Burada hayır ya. En zor parkurlar buraya yapmışsınız ama.
İşte var ya bunlardan geçebilenler geçiyor.
Hayır, buradan geçilmiyor bence. Bunun başka bir gizem olması lazım. Diğer tarafa bakacağım canlar.
Bence buradan geçebilenler geçiyor.
Oradan geçebilen yoktur bence. Şu tarafta stickman var mı? Orada bir şey daha var.
Aa şurada var.
Orada bir şey daha var. Onu da alalım.
Hey!
Dostum sen de easy'sin değil mi? Sen de kolay çöp adamsın.
Aynen ya burada bekliyorsa ne satıyorsun sen?
Canlar beni almak için bulmacayı çözdü ama bulmacanın ne olduğunu anlamadık ki biz ya.
Yüzüne bir yaklaşsana, yüzündeki renkler olabilir mi?
Hayır.
Ya da mor, mavi,
Bunlara mı basacağım? Ben seni nasıl alacağım? Üstünde durunca gidiyor mu?
mor, mavi, yeşil. Mavi yok ama. Lacivert var. Mor, mavi.
Hayır, nasıl çözüleceğini, nasıl oynanacağını bulsak çözeriz ama bak üstüne de basamıyorum, hiçbir şey yapamam. Seni alacağım. Seni alacağım dostum. Burada aşağıda bir şey var mı? Aşağıda bir şey yok.
Alamadık.
Bazı çöp adamlar almak gerçekten zormuş.
Nasıl yapacağımızı bilemedik ya.
Yani bulmacalar çözeceğiz. 96 tane nasıl toplayacağız biz hepsini tek tek?
Buluyoruz da alamıyoruz ya. Çok sinir bozucu değil mi yani?
Canlar burada ne yazıyor? Sahibi tatilde şu an diyor da Stickman. Buradan alamıyor muyuz? Sahibi nasıl tatile gitti?
Hayır.
Bir dakika, arkaya gittim. Arkada kürek buldum.
Ne var? Kürek buldun al.
Küreği kullanacağım mı? Kürek de peşime.
Şimdi de kürek de peşimize takıldı, iyi mi?
Şimdi peki ben bunları kullanabiliyor muyum? Kullanamıyorum. Ya da 1-2 alabiliyor muyum?
Ama niye kullanamıyoruz mesela? Niye?
Ha, ben bunları kullanıyor olsaydım bence bulurdum diğerlerinde. Hayır, çok zor yapmışsınız bu oyunu ya. Karşıya geçebiliyor muyum?
Ya aldık aldık ama kullanamıyoruz. Ne var?
Geçebiliyorum.
Ne var burada?
Karşıdan bulabileceğim mi?
Stickman. Ah çöp adam.
Karşıda var ama buz. Aa, çok güzel. Aldım.
Aa bu ne?
Orta düzey bir şey stickman bulduk canlar bak.
Bak ama bak gizli ya ondan.
Aynen, sarı stickman bulduk. Bunu nasıl bulabiliyoruz? Bunu da bulamıyoruz. Hayır.
Bak bu da buzlu kesin, o yüzden de giremiyoruzdur. Ne yapıyorsun? Gittin.
Hayır. Buradan nasıl geçeceğim?
Ay geçilmiyor ama geçti.
Dostum sen nasıl geçtin?
Bak nasıl güzel geçiyor. Orada bence duracak bir yer var şu orta tarafta. Bak.
Hayır, geçemiyor o da.
Hayır ama gitti. Gidiyor.
Gidiyor sonra şey yapıyor.
Dostum nasıl gittiniz?
Şöyle önden inip çıksana bir mesela duracak bir yer var mı?
Hayır, burada da duracak bir yer yok.
Hayır öyle değil. Hani şeyler düştüğümüz yerleri.
Bak gidemiyor bunlar da.
Aa gidiyor işte çocuk oraya zıplıyor gidiyor. Aa şu an çocuk evet. Ama ikinciyi oraya değil yan tarafa zıplayacaksın.
<laughs> Hayır.
Bak şimdi oraya sonra şu en köşeye.
Burada durabiliyoruz.
En köşeye.
Burada nasıl en köşeye zıplıyorsunuz siz? Ben zıplayamıyorum en köşeye.
En köşeye. Ya zıplayan nasıl zıplıyor?
Bilmiyorum, ben zıplayamıyorum. Onlar da zıplayamıyor. Devamında yanıyorlar.
Ya devam benim için önemli değil, oraya geçmen önemli şu an.
<laughs> Ha ben zıplayamıyorum.
Hayır.
Ha ben geçemiyorum.
Gerçekten zıplayamıyorsun. Yani levye arkamızda helak oldu. Git git gel git git gel.
Hayır, ben oraya zıplayamıyorum canlar. Şu an zıpladım, zıpladım. Hayır, zıplayabiliyor gibi oldum.
Biliyor gibiyim aslında da bilmiyor gibiyim.
Sen nasıl zıplıyorsun dostum oraya, ben zıplayamıyorum.
Ya boşluğa falan zıplıyor. Farkında mısın? Şu biraz bu tarafa gelsene ya.
Ha zıpladım.
Heh. Huh.
O tarafa gidebileceğim. Ben sıkıldım buradan, gidilmiyor, bu çözülmüyor bunun gizemi. Ya biz kaç tane bulduk daha?
İşte bak en zorları demek ki oraya koyuyorlar.
8 tane bulmuşuz.
Öyle yerlere koyuyorlar çöp adamları.
Abi çok zor oyunmuş. Bunu kim buldu? 96'da 96 bulan yani yoktur bence.
Yapanlar yazsın lütfen.
Karşı tarafta Karadası falan var.
Oo, koş oraya gidelim koş.
Oraya falan gidemem ben.
Koş koş.
Nasıl gideceğim oraya?
Koş o tarafa geçelim. Buralar ne?
Karşı tarafta farklı yerler var yine aynı şekilde.
Ama sen çözdün mü bunun sırrını?
Bunun sırrını çözemedim.
Ya o.
Canlar kesinlikle burada var ya, biz bir iki tane bulduk. Kesin burada 100 tane demeyeyim. Zaten toplam 96 tane ama ya kesin burada vardır 20 tane falan.
Ama şey çok güzel değil mi? Hemen cırt diye gönderiyor bizi.
<laughs> Hemen ışınlıyor. Bak karşı tarafa da geçebileceğiz sanırım direkt.
Aynen. Seni vuf vuf seni.
Vof vofu alamadık.
Evet bizi kandırdı.
Buradan geçelim canlar. Aa güzel.
Ha. Al.
Burada alabiliyormuşuz. Bu stickmenler hediye ediyor. Çok güzel.
Çok sağ ol.
Bunlar oyun 1 milyon izlendiği zaman buraya da stickman verecekmiş ve sanırım oynanmış 1 milyon kere. Karşıya nasıl geçiyoruz dostum? Bizi karşıya kim götürecek?
Şuradan mı geçiyoruz?
Hayır, orada nasıl parkur var öyle?
Oo bu ne? Bu nasıl bir parkur? Ya
<laughs> Ay geç geç geç.
Ya bak.
Ben geçemiyorum.
Ya bak şimdi hızlı. Ama sen hep bekliyorsun.
Hayır, bunlar nasıl oynuyor? Bunlar hızlandırma almış bence. Bunlar hızlandırma almış bence.
Hayır. Gidemiyoruz.
Canlar biz bu oyunları oynayamadık. Bu çok sinirlendirici. Ben bilmiyorum kaç tane bulduk toplamda. 12 tane bulmuşuz ve 96 tane var.
Nasıl bulacağız?
Bilmiyorum. Devamı gelsin istiyorsanız güzel beğeni atmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.